Burnuma çok pis kokular gelmeye başladı Atakan.
Abi bizi indirmesinler sonra.
Kim indirecek lan bizi? Kim indirecek? Kim ulan? Atakan!
Pardon abi.
Ben sana kaç defa söyledim bana korkak adamın lazım olmadığını.
Haklısın abi, pardon.
Selamünaleyküm.
Ne olur abi.
Abi.
Gelme. Gelme. Tamam, hayır. Gelme. Ne oldu lan burada?
Cin.
Ne cin oğlum?
O cin.
Cin de sen.
Donla çıkartayım mı?
Neyi? Neyi? Bir de benle makara mı yapıyorsun bir de benle? Ha? Bir de benle. Tamam tamam. Başkan kusura bakma ya sen de.
Hadi kalkın gidin.
Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Hani bunlar vardı sizin ülkede, ne oldu baba? Anne! Anne! Abi! Bokunu yiyeyim lütfen abi. Siknaz! Siknaz! Ya abi ya, sana da bir selam verdik var ya, boşlu çıktık ha. Hayal etsin hayal ettiğini bil kardeşim ya. Durmadan dayak yiyoruz be. Bu nedir be?
Siktir lan. Siktir lan.
I want to play a game.
Nasıl gördün?
Baba aşağıda bir adam gördüm. Anam avradım olsun var ya. Adam nelere karışmış usta. Ben dedim 2 metre, ben sende 15 metre.
Belki ağaçtır.
Öyle ama. Gül yabani gibi usta.
Ağaçtır oğlum.
Abi ne ağacı ya? Beni bir kaldırdı var ya.
Sen de hep bize şey yapıyorsun ya. Yalan yalan şeyler anlatıyorsun Hakkı.
Yemin ederim beni var 2.81 4.60 uzattı bak. Sirkeledi beni lanet olası, sirkeledi. Yemin ederim rüya görmedim. Bu gerçek.
Bizi kekliyor ha.
Sonra uyandın galiba.
Kolpa.
Ulan ne uyanması be? Atakan, sana değil şişeye açarım. Sokarım götüne. Önüne bak, kaldırma kafayı. Sana hayalet gördüm diyorum. Ulan yapşak.
Hakkı, dişinin arasındaki pisliğe 3 tane yetim doyar. Hayalet diye bir şey yoktur. Amirim burada olsa bunu hem sana hem sülalene sokar.
Amirine de sokarım, siktirme hayaletini.
Kanıtla Hakkı.
Hadi kanıtla.
Ulan hayalet denen bir şey yok, sokarım hayalete ya.
Koy. Koy hadi kanıtla hadi. Koy. Koy parmağını kanıtla hadi.
Abicim beni bu... Lan yemin ederim diyorum size, bugün çok hayaletleri görüyorum ya. Bugün ne oldu lan bana?
Allah Allah.
Lan garip garip sesler geldi yine ya. Allah kahretmesin, ne oluyor lan?
I want to play again.
Ananı avradını sikeyim, ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Adam adam değil bu, bambaşka amına koyayım.
Bu ne amına kodumun topu?
Oğlum herkes kaçtı amına koyayım. Lan! Ne yapacağım lan?
Çekil lan.
Ne oldu lan?
Hakkı yine mi Hakkı?
Ayıltın lan şu ibneyi.
Kalksana.
Ayıltın lan.
Ver abi kutsalı.
Ver kutsalı.
Ver abi kutsalı. Kalk lan.
Kılı. <laughs> Gel buraya.
Geldi.
Keranacı. Gel buraya.
Buyur hayalet abi. Aa!
Nereden abin olurum lan? Aynı andan mı çıktı?
Doğru söylüyorsunuz abi. Hep benim hatam.
Geç lan ortaya. Geç. Keserim. Şimdi Müslüm Baba'dan bir şarkı söyleyeceksin.
Söyleyeyim abi.
Eğer Müslüm Baba gibi söyleyemezsen senin avradı mahremi bölgeni keseceğim.
Anladım efendim.
Başla.
Adam gibi söyle.
Öldürtme kendini.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bir türlü kendimi avutamadım. Kaç gece ağladım böyle gizlice. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
Ne yaptım unutamadım.
Size söyleyin lan.
Her şey anlam, kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Söyle. Kimler var şimdi kalbi. Siz de söyleyin lan. Söyle.
Hala unutamadım.
Söyleyin lan. Müzik söyle, duyayım.
Tabii abi. Hayret Baba, neyi söyleyeyim sana?
Güzel damardan söyle böyle.
Kanter, bin para büyü, cennete çıkan çılgındır.
Bravo.
Bravo şapkalı.
Tırı! Hola! Right! Right! Hadi bakalım. Hoppa!
Hadi. Daha canlı, daha canlı.
Sen ne oynuyorsun lan?
Daha canlı, daha canlı.
Hayaleti kızdırıyorsun. Hadi.
Oyna oyna oyna.
Daha canlı.
Oynayın amına koyayım.
Evet, evet. Dur, dur şimdi dur.
Geçin amına koyayım. Zaten başımızı belaya soktunuz hayaletlerle mayaletlerle.
Akordu bozulmuş bunun amına.
Abi. Şu kuşa günah be be.
Efendim.
Yürüyün amına koyayım.
Lan ne? Lan! Lan!
Okay.
I'm scary. You are ghost. You are ghost.
I'm ghost.
You are ghost.
And you're scared.
Evet, I'm good.
I'm scared.
O da onlara şey desin.
My ghosts are zombies.
Ha sen diyeceksin ki hello gençler böyle hello bravo hello siz altınıza sıçacaksınız ama.
Gökberk sen dersin buna benziyor filan.
Oynayanlar yukarı çıksın arkadaşlar.
Hayır herkes yukarı çıksın siz oturun.
Abi ben takılırım burada ya.
So what do you want me to do?
Hayır hayır çıkın yukarı. Bak şunu yap.
You are coming to the walk.
Aynen, aynen. Bak bak.
Yürürken bak çok güzel. Bak yürüyorsun yürüyorsun.
I am scary. Bak sen yürü. Sen yürü. Oh, ben
Hello gençler falan yapacaksın anladın mı bu şekilde.
Hello boys.
Oturun siz.
Hello, boy.
Çok güzel. Siz ama var ya altınıza sıçacaksınız.
Hello boys.
Oturun.
Ya şimdi oynayanlar dışarı çıksın arkadaşlar.
Oynamayanlar yukarı herkes. Atakan biz de.